Merhaba, bugün sizlerle masamı düzenliyorum. Öncelikle temiz bir şekilde siliyorum. Daha sonra kalem kutularımı ve gördüğünüz o yeşil olan sadaka kutumu yerleştiriyorum. Yeni aldığım kalemleri tek tek kalem kutuma yerleştiriyorum ve not kağıtlarımı yerleştiriyorum. Not kağıtları benim için çok önemli. Aynı şekilde diğer kalem kutusuna da kalemlerimi yerleştiriyorum. Artık temiz ve düzenli masamda ders çalışabilirim. Görüşürüz. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın.